Defolun, defolun gidin evimden. İstemiyorum sizi, defolun. Arda benim artık ne senin gibi oğlum var ne de Efekan gibi torunum. Şeytan görsün yüzünüzü, defolun.
Dedeciğim gidecek hiçbir yerimiz yok, yapma ne olur ya, ben senin torununum, babam da yani oğlun. Acı bize, neden böyle yapıyorsun?
Ulan laftan anlamıyor musunuz? Defolun diyorum, defolun. Babacım ne yapalım, sokakta mı kalalım, ne olur yapma bunu bize. Nerede kalırsanız kalın, beni ilgilendirmez. Efekan yürü oğlum gidelim, zorla güzellik olmaz, istemiyor dedem bizi.
E ne yapacağız baba, nerede kalacağız? 5 kuruş da paramız yok yani, ne yapacağız babacığım, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok oğlum, gerekirse sokakta kalacağız, sokakta yaşayacağız, dileneceğiz, ne yapalım?
Of ya, ben sokakta kalmak istemiyorum. Lütfen bize para verin, karnımız çok aç, ne olur para verin.
Evet ya, sokakta yaşıyoruz, 5 kuruş paramız yok, ne olur para verin. Çok zor durumdayız, ne olur acıyın.
Oh yeah, iyi ki zengin olmuşum. Şu arabama bakın ya, ne kadar güzel. Eskiden dilenciydim, iğrençti hayatım, şimdi çok zenginim. Yaşasın be, oley be, arabaya bak, harekete bak. İşte bu, fakirlerden nefret ediyorum he. Onlar da kim? Arda ile Efekan mı? Ne yapıyor lan onlar orada, dileniyorlar mı?
Oha babacığım, şu duran arabaya bak, çok zengin birine benziyor. Bir de durdu, galiba bize çok para verecek.
Evet oğlum, çok pahalı bir arabası var, neyse çaktırma, hiçbir şey çaktırma, çok üzgün davran, dilenelim acısın para versin.
Şunlara bak nasıl bakıyorlar, aynı kedi ciğere bakıyormuş gibi. Gideyim biraz dalga geçeyim şunlarla en iyisi. Lan ne yapıyorsunuz, selam.
Osman oha, sen zengin mi oldun? O araba senin mi? Oha, bu gözlük, saat, bu paralar, kolye ne?
Vay be Osman, sen çok zengin olmuşsun, bak bir de bizim halimize, biz çok kötüyüz, biz dilenci olduk.
E hayat işte bu, ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Hayırdır, ne yapıyorsunuz burada, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor gibi duruyoruz Osman, dileniyoruz işte, kalacak bir yerimiz bile yok, evimiz bile yok, karnımız da çok aç, kaç gündür yemek yemiyoruz.
Evet Osman ya, sen bizim halimizden anlarsın yani. Sen de dilenciydin zamanında, hiç paran yoktu. Şimdi çok var, bize biraz yardım edebilir misin?
Tabii ki anlarım, evet dilenciydim zamanında ama artık çok zenginim, görüyorsunuz paralarımı, görüyorsunuz. Bu paraları zaten size yardım edebilmek için aldım arabamdan, he he.
Ne, gerçekten mi, bize yardım mı edeceksin sen? Çok iyi bir çocukmuşsun Osman ya, harika biriymişsin.
Evet kanka ya, adamsın, adamın dibi sen.
Ben size şimdi bu paraları vereyim, tamam mı? Üstüne size güzel bir son model iPhone alalım.
Ne, iPhone mu? Hayatımda hep son model iPhone'um olsun istemişimdir, oley.
Evinizde yokmuş, gidelim harika bir tane de havuzlu jacuzzi'li villa alalım.
Oha, kendi havuzumuz mu olacak? Oley, alalım.
Hatta size çok güzel bir tekne, yat, ne varsa alalım, son model araba da alalım, olur mu? İster misiniz he? İster misiniz?
Tabii ki isteriz kanka, soru mu bu? Sen gerçekten çok zengin ve çok iyi biriymişsin galiba.
Evet ya, biz seni zengin olunca kötü oldun zannettik. Gıcık birisi oldun zannettik ama sen bize iyilik yapıyorsun, harika biriymişsin Osman. Tabii ki isteriz dediklerini.
Tabii ki herkes ister, geri zekalı, sana gerçekten alacağımı mı düşündün? <laughs> Pis fakirler sizi. <laughs> Allah'ın fakirleri, bu parayı da gözünüze sokmak için aldım. <laughs> Sizinle daha iyi dalga geçebilmek için her şeyi alabilirim istesem ama neden alayım? Enayi miyim? Hayır kurumu muyum? Hele sizin gibi fakirlere asla almam. <laughs>
Ulan pislik Osman başından beri dalga geçiyormuş bizimle, nasıl da gülüyor.
Arkadaşlar Efekan çok mutsuz çünkü kimsenin onu sevmediğini sanıyor. Hadi Efekan'ı sevdiğimizi gösterelim. Yorumlara Efekan'ı ne kadar sevdiğimizi yazalım. Bu videoyu da sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenelim. Böylelikle Efekan onu sevdiğimizi anlasın, daha fazla üzülmesin. Hadi arkadaşlar gösterelim sevgimizi.
Gülecek Efekan, başka ne yapacak bu halimize, gülmeyecek de ne yapacak? Of ya, harbiden dalga geçmiş bizimle.
<laughs> Neyse hadi ben kaçar Allah'ın fakirleri. Sizin gibi fakirlerle takıla takıla fakir olacağım ben de. Fakirlik bulaşacak. Hadi Allah versin. Gerçi sizin gibi eziklere Allah bile vermez. <laughs>
Tamam be tamam, yeter geçsin dalga, git hadi git.
Sana mı soracağım lan pis fakir ne zaman gideceğimi, al bakalım sana.
<laughs> Of ya, egzozdan çıkan dumanla boğdu bizi. <laughs>
<laughs> Harbiden ya, bu ne böyle?
Ezik fakirler nasıl öksürüyorlar. <laughs>
Evet, şöyle şehirde gezelim bakalım, herkesin keyfi yerinde mi? Suç işlemeye çalışan var mı? Bir devriye atalım ya, bakalım kimler neler yapıyormuş. Hadi bakalım şöyle gezelim. Ne varmış ne yokmuş bakalım. He, Efekan'la Arda değil mi onlar? Ne yapıyorlar orada ya? Hey Efekan, Arda! Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Ne yapıyorsunuz? Oturmuşsunuz oraya, ne yapıyorsunuz?
Ne yapabiliriz Kerem Komiser ya, ne yapabiliriz? Tıraş oluyoruz.
Yok yok, tıraş da olmuyoruz Kerem komiser yani, tıraş da olmuyoruz. Oturduk buraya, spor yapıyoruz, ağırlık kaldırıyoruz. Manyak mıdır nedir ya, ne yapıyor gibi duruyoruz. Dilencilik yapıyoruz işte, dileniyoruz.
Belli Efekan belli, bu da bizimle dalga geçmeye gelmiş.
Ne diyorsunuz be siz, ne dalga geçmesi? Dilendiğinizi de anlıyorum ayrıca yani. Neden dalga geçeyim sizinle? Neden dalga geçeyim? Neden bu dileniyorsunuz demek istedim? Neden?
Kaplumbağa deden Kerem komiser, niye dilenebiliriz? Çünkü paramız yok.
Öyle keyfimiz öyle istedi, canımız sıkıldı, dilenelim dedik. Tabii ki paramız olmadığı için dileniyoruz, evimiz olmadığı için dileniyoruz Kerem komiser ya. Ne saçma sapan sorular soruyorsun ya.
Allah Allah, niye kızıyorsunuz ya? Ne yaptım? Kötü bir şey mi dedim? Allah'ım ya Rabbim. Git babanda kalın Arda, fakirde falan kalın.
Benim artık öyle bir babam yok. Beni evlatlıktan reddetti. Efekan'ı da torunluktan. Artık benim babam yok, onun da dedesi yok yani. Sokaktayız, 5 kuruş da paramız yok. Karnımız da çok aç.
Eyvallah Kerem komiser, artık bir dedem yok.
Demek paranız yok, kalacak bir yeriniz yok. Baban da seni evlatlıktan reddetti Arda he? Senin de deden yok artık. O zaman şöyle yapacağız. Ben sizi evlat edineceğim. Arda senin yeni baban ben olacağım. Efekan deden de ben olacağım. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Ama bir şartım var.
Tabii ki anlaştık Kerem komiserim, tabii ki. Neyse şartın kabul ediyoruz.
Canım babacım, canım babacım.
Madem kabul ettiniz tamam o zaman canım torunum Efekan, hemen okula gidiyorsun, bugün bilgi yarışması var, para ödüllü bilgi yarışması.
Onu kazanıp geliyorsun, tamam mı? Bana bütün paraları getireceksin. Ben senin çok zeki olduğunu biliyorum. Benim çocuklarım o kadar zeki değil. Sen kesin kazanırsın.
Tamam dedeciğim tamam, hiç merak etme, senin için kazanacağım. O paralar bizim ailemizin olacak.
Hadi Efekan hadi oğlum, aslan oğlum benim, git kazan paraları, ailemiz zengin olsun, deden Kerem komiseri utandırma hadi.
Evet çocuklar, hepiniz iyi ki gelmişsiniz. Bugün çok para ödüllü bilgi yarışması yapacağım biliyorsunuz. Bakalım bu paraların sahibi kim olacak? Çok fazla para var burada. Bütün şehri satın alabilecek kadar para var. Lan Efekan, sen dilenci olmamış mıydın? Evsiz kalmamış mıydın? Bu kıyafet ne?
Öğretmenim siz şu an sadece Efekan'la değil ayrıca Kerem Komiser'in torunuyla konuşuyorsunuz. Beni babamı evlat edindi. Beni ve babamı evlat edindi yani. Ben onun torunu oldum ve beni polis yaptı bakın. Çok zeki olduğumu da bildiği için bu bilgi yarışmasını kazanacağımı biliyor. Hep birlikte ailecek çok zengin olacağız.
İnşallah ya, sonuçta benim de ailem, ben de zengin olurum. Ben hiçbir soruya cevap veremem. Biraz malım galiba.
Bebek polis biraz mı malsın sen, baya malsın lan.
Ay Keko, senin de ondan aşağı kalır yanın yok yani. Bebek polis bir malsın, sen 10 malsın.
Ula Esra, dua et kadınlara el kalkmaz, yoksa çıkışta kafanı gözünü kırardım yani.
Kerem komisere bak sen, sana mı güveniyor? Senin zeki olduğunu mu düşünüyor? Zengin mi olacakmışsınız hadi lan. <laughs> Ben zaten çok zenginim, bu paraları da kazanacağım, iyice zengin olacağım. Hem çok zenginim hem de senden çok daha zekiyim Efekan.
Vallahi Osman onu bilemeyiz yani. Efekan belki senden daha zekidir. Şimdi göreceğiz. Ayrıca yani sana bir şey diyeyim mi? Bu paraları kim kazanırsa eğer şehrin en zengini olacak. Sen var ya yanında fakir kalacaksın, haberin olsun.
Merak etmeyin Balcı öğretmenim, ben kazanacağım ben. Kimse benden zengin olamayacak.
Göreceğiz bakalım Osman. Arkadaşlar bana güveniyorsunuz değil mi? Ben bu yarışmayı kazanırım. Lütfen yorumlarda yazın.
E hadi madem görelim bakalım en zeki kimmiş. Şimdi size yarışmanın kurallarını açıklıyorum. Size sorular soracağım, tamam mı? Doğru cevap veren kişi 1 puan kazanacak. 3 puana ilk ulaşan kişi, yani 3 soruyu doğru bilen kişi bu paranın sahibi olacak. Hadi bakalım.
Vallahi var ya, siz ikiniz de bilemeyeceksiniz, ben kazanacağım ben.
İlk sorumuz geliyor. Bir yılda kaç mevsim vardır ve bu mevsimler nelerdir?
Öğretmenim 3 mevsim vardır. İlkbahar, ortabahar, sonbahar.
Esra kızım bence 3 mevsim yok. Senin 3 IQ'un var. 3 IQ'lu bir beyne sahipsin yani. Ne demek 3 mevsim var? Ortabahar diye mevsim mi var?
Öğretmenim iki mevsimi doğru söyledi ama üç mevsim yok, dört mevsim var. Geri kalan iki mevsimde yaz ve kış.
Vay vay vay, tebrikler Efekan. Çok hızlı bir giriş yaptın. İlk puanı Efekan kazandı. 1-0 önde herkesten.
Allah ya, biraz daha hızlı olsaydım tüh, Efekan'a kaptırdık.
Olur öyle olur, bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir, gerçeği gösterir.
Efekan'ın da şansı yaver gitti. Başka soru bilemez.
Evet çocuklar, E harfiyle başlayan bir hayvan söyleyin bakalım.
Efekan öğretmenim, Efekan. <laughs>
Hadi lan oradan maymun senin maymun. Sensin lan hayvan, sensin hayvan.
Oğlum Osman çok ayıp, arkadaşınla dalga geçme.
Öğretmenim cevap veriyorum eşek yani Osman.
Aferin Efekan, 2 puana ulaştın. Vay be, bir soru daha bilebilirsen eğer sen kazanacaksın.
Lan adam bana gider ayak eşek dedi, hem de doğru soruyu bildi, doğru bildi soruyu. Ulan espriyi ben yaptım, başkaları o söyledi, başkaları güldü, of.
Gördün mü Osman? Senden çok daha zeki olduğumu söylemiştim. Sadece bir soru kaldı. Kimse başka soru bilemedi. Şimdi onu da bileceğim ve bu tartışma burada kapanacak. En zeki benim. Bitecek. Paraları da alacağım. Dedem Kerem komisere götüreceğim. Çok zengin olacağız. Görürsün.
Hadi oradan, ben ilk soruyu da ard arda bileceğim şimdi.
Sabahları gökyüzünü ne aydınlatır he? Ne aydınlatır?
Bak Efekan, ilk soruyu biliyorum bile. Tabii ki de lambalar, sokak lambaları öğretmenim.
Hayır salak Osman. Tabii ki de güneş öğretmenim. Güneş aydınlatır.
Tebrikler Efekan, 3 soruyu da ard arda doğru bildi. Kimse başka cevap veremeden hepsini bildi. Tebrikler Efekan, artık bu şehrin en zengini. Bu paralar senindir oğlum artık.
Yaşasın, Efekan sayesinde ailem zengin oldu. Bu Efekan ne kadar zekiymiş ya, bir o kadar da yakışıklı. Ben en iyisi evleneyim bununla. Çok da zengin oldu bir de.
Hayır olamaz, olamaz. Efekan'ın yanında aşırı fakir kaldım, fakir kaldım. O zengin oldu, ben fakir.
Sen bana bir şey demiştin Osman ben dilenirken, hatırlıyor musun? Ne oldum değil ne olacağım diyeceksin demiştin. Al bu da sana kapak olsun.